Ki?
Kendinin dediğin şeyler ne kadar senin? Bu varlık elbiseni kim verdi? Elini, ayağını, gözünü, kulağını. Ne verdin de satın aldın onları?
T- tamam, her şeyi Allah verdi.
O halde sana ait olmayan bir cana kıymak ne olur?
Sana göre cinayet olabilir ama bana göre durum farklı. Hepsi ailemi kurtarmak içindi.
Yaptıklarının aileni ne hale getirdiğini gördün.
Onlar hepsi bir rüyaydı, bir hayaldi. Olmaz öyle şey. Ailem güçlüdür.
O halde sen de güçlü olmayı dene.
Yapamam. Onların şerefi için intihar etmeliyim.
Allah'a inanıyorsun değil mi?
Evet.
İntiharın yasak olduğunu da biliyorsun.
Evet ama ben çok iyilikler yaptım. Çok kimsenin elinden tuttum. Bana da elbet orada bir el uzanır.
Akıbetinden emin olmak büyük bir aldanmadır. İstersen bak, gözlerinle gör.
Aman Allah'ım. Bu da neyin nesi?
Dünyada yaptığımız kötülüklerin ötelerdeki yansıması.
Peki bazı alevler niye söndü?
İyilikler, güzellikler burada alevleri söndürür.
Peki ne söndürdü bunu?
Susuzluktan ölmek üzere olan bir köpeği kurtaranın iyiliği söndürdü.
Ya şimdi?
Bir anneye gösterilen hürmet ve onun hayır duası söndürdü.
Ya şimdiki?
Bir şehidin rüzgarı.
Peki şimdiki?
Allah rızası için dökülen birkaç damla gözyaşı.
Benim de iyiliklerim var değil mi?
Seninkiler bu ateşi söndürmez.
Neden?
İntihar edenler için bu ayrıcalık yoktur. İyiliklerin hafifletse bile ateşi söndürmeye yetmez artık.
Hayır. Hayır, dayanamayacağım. Hayır! Hayır. Gerçek değilmiş. Değilmiş. Çok korktum. Allah'ım. Allah'ım sen beni affet. Beni affet.